Yıl kaç? Fransız Devrimi sonrası cevap. Yıl birinci ay Brumaire. Günlerden 16 çık. Çünkü Fransa 1793'te dedi ki, krallar gitti, takvim de gitsin. Ve yepyeni bir zaman sistemi kurdular. Gerçek şu: Fransız Devrimi sonrası kilise etkisini kırmak isteyen devrimciler, Gregoryen takvimi iptal edip Fransız Cumhuriyet takvimini başlattı. Yıl, Cumhuriyet'in ilanıyla sıfırlandı. Aylar, Üzümay, Vendémiaire, Sisay, Brumaire, Çiçekay, Floreal gibi doğa olaylarına göre adlandırıldı. Haftalar 10 gün oldu. Günler Primidi, Duodi, Decadi. Yani gün bile devrim geçirdi. Ama sistem fazla karışıktı. Ve halk, "Çarşambayı geri verin" dedi. Takvim 12 yıl sonra çöpe atıldı. Bazen zamanı değiştirmek istersin ama insanlar pazarı geri ister. Ciddiyiz gibi. Ama yine de sen bilirsin.